Bak salak. Yazdığın hiçbir şey okumadım. Sadece o mu o. Ee, o mu o yazmışsın. Onu dikkatimi çekti. Türkçe konuş bence. Sonra makyaj falan demiş. Model demiş.
Makyaj mı demiş, nerede? Ha, bir dakika. on beş yaşında süper model zavallı insan.
Geçmiş mal ya.
Sen bize zavallı diyecek kadar şey misin? Gelmişsin elli küsür yaşına. <laughs> Burada on beş yaşında kardeşin yaşındaki kızlara yazmaya utanmıyor musun?
Aa saçım.
Terbiyesiz. Sonra da adam diye geçiniyorlar işte.
La biz ya biz siktir git harbi sorma diyorum. Çocuk hala sormaya devam ediyor. Salak mısın nesin ya?
Bir daha sorarsan engellerim.
Şimdi engelleyeceğim zaten, sormasını niye bekleyeyim de.
Bundan önceki sorunu da gördüm ama cevaplamadım amca. Bu sorunu da gördük yani, cevaplamadık amca. Aramızda kalsın bu soru.
Bizim bu hareketlerimiz seni çok geriyorsa bence karışma. Siktir ol git.
Çekemeyenlere anten tavsiye ediyoruz.
Bak ağzımı görebiliyorsunuz. Siktir ol git.